Babasıyla Ömer Emir marketten kocaman yumurta almışlar. Şimdi onu açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel gel. Gel hadi. Bak bak açıyor baba bak. Bak bak açtı bak. Gel. Çıktı gördün mü? Aa, açtık işte. Neler varmış içinde? Çıkartmalar var bir tane. Lollipop var. Bunlar neymiş? Batman mi ne bu?
Örümcek değil mi?
Yok.
İnci.
Değil.
Bitmem.
Bu farklı bir karakter. Aa, bak böyle değişiyor. Süpermen oluyor böyle.
Kıyma.
Farklı bir şey oluyor değil mi? Başka neler varmış? Bu kadar mı? Bir bu çıktı. Rozet gibi bir şey çıktı böyle.
Açsana bunu baba. Aç bunu. Aç bunu.
Bu çıktı. Yapıştırma. Değil mi aşkım? Ha, burada çıkartmalar var. Çıkartmaları nereye yapıştıralım? Atına yapıştıralım mı? Ya da bisikletine.
Evet.
Hangisine?
Bunu bitmem.
Bu çıkartmış, şu çıkartmaları diyorum, şunları. Nereye yapıştıralım?
Böyle bunu ikisini yaptım.
Hepsini yapıştırmayalım mı?
Atı yaptım.
Ata yapıştıralım. Dur atı getireyim. Gel bir tanesini ata yapıştıralım, bir tanesini scooter'a.
Anne, ikisi gidiyor.
Atı da getirelim.
İkisi gidiyor anne.
Ne getireyim aşkım?
İkisi.
Bisikleti. Bisikleti de mi yapıştıracaksın? Hadi gel bir tanesini al, bir tanesini şu ata bir yapıştıralım. Atı bir güzelleştirelim. Gel.
Pitini sokakta seçeyim anne.
Seçelim. Hangisi?
Bunu istiyorum.
Onu. Tamam, çıkaralım onu. Dur. Nasıl çıkıyormuş bir bakalım şöyle. Şöyle çıkıyor sanırım.
Çıkar babam da çıkar.
İşte bunu çıkardım. Al bir bunu yapıştır bakalım.
Ver bakayım.
Bak. Al. Nereye yapıştıracaksın? Buraya. Gel yapıştır hadi. Aa, harika oldu. Yapışmıyor mu yoksa? Yapıştı. Evet, çok güzel oldu.
Anne bunu çok kalın yap.
Şimdi öbürünü alalım.
Bu da böyleymiş. Ben seni seviyorum.
Bir tane daha çıkarma çıkardım. Bunu nereye yapıştıracağım?
Bunu sıkıdayım.
Scooter'a. Hadi yapıştır. Neresine? Şurası. Ha, oraya yapıştırabilirsin. Aferin.
Ay kafası da düşüyor.
Bir şey olmaz. Böyle sarsın orayı. Ha, bak ne güzel oldu. <laughs>
Ondan Yapacağım.
Bir tane kaldı. Dur bakalım.
Al.
Ay, o çok korkunç.
Bak şimdi de Supergirl. Gördün mü? Bunu nereye yapıştıracağız?
Çok.
Çıktı mı?
Anne çok korkunç anne, bu çok korkunç anne.
Bunu da şuraya yapıştıralım dur. Korkunç değil, korkunç değil. Onu da buraya yapıştıralım.
Korkunç.
Skuterını güzelleştirelim şöyle. He. Tamam. Bak ne güzel oldu. Hatta bunu da alabiliriz. Buraya yapıştırabiliriz. Çünkü
Anne, onu da yapıştırıyor.
ata yapışmıyor çok annem. Burası demir olduğu için daha iyi yapıştı. Ha bak bunlar da böyle dikiliyor muymuş?
Al.
Harika.
Yapıştır.
Onu yapıştıracağım.
Onu da yapıştır nereye istiyorsan.
Onu şuraya yapıştıracağım.
Onu da buraya, tamam. Baksana burada çok yapışmıyor anneciğim.
Anne adı çok yapıştırıyor bitmeyen anne.
Şuraya yapıştıralım dur. Burası demir, demire daha iyi yapışıyor. Heh. Tamam oldu, bak ne güzel süsledik. Değil mi bir tanem? <laughs> Ne güzel.
Sanki bir o korkunç.
Lollipopu topi topunu da açtın, yiyor musun lollipopunu? Güzel mi tadı? <laughs>
Ama çok çok annesini.
Turuncu. Hı?
Çok yapmışlar bana için anne.
Turuncu yapmışlar senin için aynen. Ne güzel şeyler çıktı yumurtamızdan. Çok güzel. Bir bay bay yapar mısın kameraya?
Hayır, ben yapmayacağım.
İyi yapma bakalım.